Merhaba arkadaşlar. Bana çok sık sorulan sorulardan biri de obsesyonlar, yani takıntılar, obsesif kompulsif bozukluk. Takıntılı düşüncelerin günlük yaşamımızı etkilediği bir hastalık bu. Duygulardan sorumlu olan limbik sistemimizin, yani şu bölgemiz, karar vermemizi, mantık yürütmemizi sağlayan frontal korteks, şu bölge, frontal korteksimizi bastırması sonucu size ne kadar mantıksız gelse de engelleyemediğiniz düşünce bozukluğu. Düşündükçe de bir de buradaki nöron bağlantıları artıyor ve iş daha da sarpa sarıyor. Bu hastalık geçtiğimiz yıllarda yaşadığımız Covid nedeniyle daha da çok arttı bilindiği gibi. Mesela işte temizlik takıntısı, simetri, düzen, cinsel ve din içerikli takıntılar insan hayatını gerçekten zindan ediyor, kabusa çeviriyor. Bunun birçok sebebi var. Mesela işte genetik nedenler olabilir, beyin işlevlerinde bozulma, mesela serotonin eksikliği, D vitamini eksikliği, B12 eksikliği, tiroid bozuklukları gibi birçok sebebi var. Tabii buna bir de çocukluk travmaları, cinsel istismar, kişilik yapısı gibi etmenler de eklenince işin içinden daha da çıkılmaz hal alıyor. Tedaviye gelince öncelikle ilaç tedavisi, ama bunu yan etkilerinden dolayı istemiyoruz. Bilişsel davranışçı tedavi, psikoterapi olarak, yani işlevsel olmayan bu düşüncelerin daha gerçekçi ve işlevsel olanlarla yer değiştirmesini sağlamak. Ama refleksolojiyle de arkadaşlar çok yüz güldürücü sonuçlar aldık ve alıyoruz. Sağ frontal bölge, yani elimizin baş parmağı, elimizin ve ayağımızın baş parmağı bizim beyin bölge, beynimizi temsil ediyor. Frontal bölge tam üst bölge. Sağ frontal bölgeye mantıklı düşünmek için, limbik sistemdeki singulat gyrus'a kaygıyı azaltmak için, hipofiz ve hipotalamus bölgesine, yani şu bölgelere serotonin salgılatmak için yapılan uyarıların gerçekten çok güzel sonuçlar aldığını gördük. Benden refleksoloji ve elden teşhis eğitimi almak isteyen arkadaşlar aşağıdaki numaralardan bilgi almak için bize ulaşabilirler. Ne diyelim o zaman, evlerden ırak olsun. Herkese mutlu günler olsun arkadaşlar.